Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün size bir kiraz ağacının dibinden çıkmış olan sümbül bitkisini tanıtacağım arkadaşlar. Sümbül gördüğünüz üzere görüntü olarak çok güzel bir çiçektir. Bulunduğu bahçeye ferahlık hissi verir arkadaşlar sümbül çiçeği. Yaprakları yeşildir ve yaprak olarak böyle ayrık otuna benzer. Aynı ayrık otundan hemen hemen hiçbir farkı yoktur yaprakları. Kökü bildiğim kadarıyla soğanlıdır. Ve kökleri gevşek, böyle humuslu toprağı sever. Bitkinin renkleri gerçekten de çok güzeldir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bitki çiçeği gövdesinden yavaş yavaş yukarıya doğru çıkar arkadaşlar. Yani yapraklarından daha yüksektir çiçekleri. Daha yüksekte bulunur. Bunun sebebi de tohumlarını daha iyi yayma isteğidir. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir çiçek. Çiçek de hemen şöyle çiçeklenmiş bir kiraz ağacının dibinden çıkmış bulunmaktadır arkadaşlar. Kiraz ağacı da epey çiçeklendi. Üzerinde de bal arıları uçuşuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.